Bugün annemin hazırladığı sınav sorularını çözüyorum. Birinci soruya gelecek olursak, bir deney verilmiş. Bu deneyde sirke ve kabartma tozunun birleşince gaz çıkışını ortaya koyuyor kısaca. Burada balon şiştiği için burada gaz çıkışı olduğunu anlayabiliriz. İkinci soruya gelecek olursak, bu bir alt mikro seviyede bir daha modellememiz lazım. Yani kısaca bunu çizeceğiz gibi bir şey. Bu yüzden iki farklı renk alacağım burada. Birincisi siyah. Mavi işlem basamaklarını göstermek için kullanacağım. Kırmızı ise oksijenleri göstermek için kullanacağım. Burada iki tane oksijen koymamın sebebi burada O iki olduğu içindir. Karbonu bir kere koymamda zaten bir tane karbon kullanılmasıdır. Girenler böyle şey olduğu için çizgimi çekiyorum. Ortaya bir karbon, yanlara da iki tane oksijen koyduktan sonra denklemim tamamlanmıştır. Ancak kenara benim yine de bunları belirtmem lazım. Üçüncü soruya geldiğimizde üçüncü soru birazcık sözel bir soru. Yani hesaplama var ama birazcık da sözel bir soru. Şimdi dört yüz yirmi tane pirinç varsa ve bu kırk iki gram çıkıyorsa bir tane pirinç kaç eder diye sorar. Bunları çapraz çarpım yaparak bulabiliriz. kırk iki eşittir dört yüz yirmi soru işareti. İki tarafı da kırk ikiye bölersem bu taraf bir, bu tarafta on kalır. on soru işareti kalır. O zaman demek ki kısaca bizim bir soru işaretimiz bir bölü on demek. Cevabımız bir bölü ondur. Sözel sorumuza geldik. Burada Avogadro sayısının des ne olduğunu ve deste düzine gibi sayılarla benzerliğini açıklayınız. Şimdi molekülsü olarak bir tane Avogadro sayısı bir mole eşit oluyor bir molekülde. Yani kısaca şunu diyebiliriz. Bir deste on tane ona eşit, bir deste düzine on iki taneye eşit. Bir mol ise Avogadro sayısına eşit.
Buradaki benzerlikleri bu olarak söyleyebiliriz. Dördüncü sorumuza geldiğimizde mol kütlelerini hesaplayalım. Bu mol kütlelerini hesaplarken bunların mollerini bir olarak kabul edeceğiz. Şimdi hesaplamaya başlayalım. Bunun içinde üç tane karbon var. Ve üç çarpı on ikiden otuz altı gram çıkar. sekiz tane hidrojenimiz var. Hidrojenlerin bir tanesi bir olduğu için sekiz gram çıkar. Topladığımızda kırk dört gram ortaya çıkar. C üç H sekiz. Şimdi bir tane S'imiz var. Yani bir tane kükürdümüz var. Bir tane kükürt ne kadar ediyormuş? otuz iki ediyormuş. Direkt otuz iki gram yazalım. İki tane de oksijenimiz var. Peki bu kaç ediyor? İki tane oksijen, bir tanesi on altı. iki ile çarparsak yine otuz iki gram eder. Bunları toplarsak da altmış dört gram olur. A, altmış dört. S O ikinin bir mol kütlesi altmış dört gramdır. Beşinci soruya geçiyoruz. Katsayılara göre doldurmamızı söylüyor. Şimdi buranın katsayısı iki. Yani biz X olarak ne mol koyarsak oksijene, bununki bir, bununki de iki. Biz X olarak oksijen ne koyarsak H ikinin mol de onun iki katı olmalı. Buranın da iki katı olmalı. Yani şuraya bir örnek yazalım. Diyelim ki buna on. Buraya yirmi, buraya da yirmi denk gelir. Buraya iki koymuşuz. Bu bunun yarısı olacağı için bir. Bu da bunun yarısı. Bu da bununla eşit olacağı için bu da iki mol olur. Şimdi otuz molü vermiş. otuzda ikiyi çarptım altmış. İki tarafa da altmışı yazdım. Sa çıkana on iki vermiş. on ikiyi ikiye böldüm altı. Öbür tarafa da eşit olduğu için zaten on ikiyi direkt koyuyorum. Girenlerde hidrojen kısmına sıfır virgül iki mol vermiş. Oksijene, oksijen için ikiye böleceğim sıfır virgül bir. H iki O için de yine sıfır virgül ikiyi koyacağım. Aşağıda verilen maddelerin mol sayılarını hesaplayınız. Yani kaç mol olduğunu bulunuz demek istiyor. Şimdi bir mol S O iki ne kadar eder? altmış dört gram eder. Ee, biz ne kadar arıyoruz? altmış dört gram arıyoruz. Zaten ortaya çıkıyor. Yani kısaca bir mol olur.
Şimdi on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç tane C üç H sekiz molekülü. Şimdi Avogadro sayısı ne kadardı? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. bir mol ise on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç. Sadeleştirme yaparsak bir bölü iki çıkar. Bu yüzden burası da iki mol olur. Tepkime basamağını denkleştirmemizi soruyor burada. Şimdi burada en karmaşık molekülümüze bir vermemiz gerektiği için C üç H sekize ben burada bir veriyorum. C üç H sekize bir verdiğim için bir çarpı üçten karbon sayısı üç çıkar. Burada da başka karbon bulunmaz. Bu yüzden buradaki karbonunu, karbondioksitin önüne direkt üçümü yazabilirim. Ondan sonra da sekiz tane hidrojen var. Burada bir molekülünde iki tane kullanılıyor. Bu yüzden buraya dört koyarım. Şimdi bu oksijen sayısını bulmak için de üç çarpı ikiden altı. Buradan altı tane geliyor. dört tane de buradan geldiği için on olur. on bölü ikiden de beş. Böyle denkleştirmiş oluruz.